Çam Sakura Kupası'nın şampiyonu Sakura Futbol Kulübü oldu. Renkli görüntülere sahne olan final karşılaşmasını T R T Spor yorumcusu Hayri Ülgen yönetti.
Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi çalışanları tarafından düzenlenen Çam Sakura Kupası'nda şampiyon belli oldu. Şehit Erdem Özçelik Stadı'nda oynanan final maçında L E S United'ı dört bir yenen Çam Sakura mutlu sona ulaştı. Başakşehir Belediyesi Başkanı Yasin Kartoğlu'yla Çam ve Sakura Şehir Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Nurettin Yiğit turnuvayı T R T Spor'a yorumladı.
İnsanların e, buradaki olan faaliyetlerinin sonucudur aslında mutlulukları. Hastanede sağlık hizmetleri verilmiyor, aynı zamanda sosyal bir faaliyet var. Bugün de ona şahit olduk. Müthiş bir heyecan. Takımların yarışı, bugün de final karşılaşmaları. Bu heyecana ortak olan tüm sağlık çalışanlarına buradan ben tebrik ediyorum.
Bildiğiniz üzere Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'nde hep biz sağlığın geleceği diyoruz ama spor olmadan da sağlık olmaz. Ee, özellikle biliyorsunuz sporun birleştirici, paylaşmaya çok ciddi katkısı, kardeşliği ön plana çıkaran bir gücü var. Biz de Türkiye'nin en yeni hastanelerinden biri olarak en ihtiyaç duyduğumuz bu duyguları pekiştirmek adına bir spor organizasyonu imza attık.
Büyük çekişmeye sahne olan final karşılaşmasında T R T Spor yorumcusu Hayri Ülgen düdük çaldı.
Böyle bir turnuva ben görmedim çünkü ilk defa ikinci, üçüncü ligden fazla bir seyirci topluluğu gördüm. Böyle hekimlerin, başhekimlerin ve doktorların da hakemliğini bana vermeleri gerçekten onurlandırdı.
Turnuvanın üçüncüsü ise Emergency United'ı penaltılar sonucu mağlup eden YİĞİDOLAR oldu.